Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sana çok güzel oynayacağız. Adı da Simsimi. Simsim diye tatlı bir uygulama var. İndirme, indirebilirsiniz Google Play'den. Şu an yanında karşım Eray var. Eray hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün abimle SimSimi oynuyoruz değil mi abi?
Evet karşım karşımla birlikte oynayacağız. Kanalıma abone olmayı isterseniz sevinirim. O online, on like'da yeni bölüm gelecek. Hazırsanız başlıyoruz. Hadi bakalım. İlk önce saat kaç diyeceğim.
Adına bak. Adına bak, SimSimi.
Ne olmuş adında? Saat kaç? Hmm. Instagram <laughs> demiş. Saat Instagram'mış, anladık.
Saat istikram.
Hmm. Kaç yaşındasın? on altı sen. Tahmin et. Mustafa dedi ya Allah Allah.
<laughs> Mustafa. Yesin Mustafa'ymış.
Mal mısın oğlum? Küçücük çocuk.
<laughs> Çık
Küçük çocuk demiş.
çık çık.
Sensin o velet. Velvet yazdım lan.
Evet.
Velet. Sesin o velet yazmışım. Of. Sensin niye yazmıştım ya. Ya hadi ya, millet seni mi bekleyecek?
Ya döndüm.
Hadi oğlum. Hadi oldu ya.
Merhaba.
Sen, sesin o velet. Merhaba. Sen kimsin? Abdülkadir.
Abdülkadir.
<laughs> Abdülkadir.
Adı Abdülkadir'miş.
Acıktın mı?
M harf koymuşsun sadece.
Acık. Hey yazmış. Dur tekrar yazalım.
Hayır. Hayır yani.
Belki öyle acıktın mı?
Hi.
Zıkkım yazdım lan. Zıkkım ye. Zakkum dedim. <laughs> Zakkum ye. Ben ne yangınlar gördüm.
Ya kıllarını gördüm.
Daha doğrusu zıkkım yedi. Gım ye. Zıkkım ye yazdım ya. Can alıcı.
Can alıcı.
Evet. Evet bebeğim.
Evet bebeğim.
Ne yazacak çok merak ediyorum. Şekerim demiş.
Şekerim.
Şekerim.
Niye şekerim yazdı?
Bilmiyorum, deli.
Sen deli misin yaz.
Deli misin? Bakalım. Sen deli misin? Sen deli misin? Sen misin? Sen diyelim. Sen deli misin? Sen misin? Sen dedim. Ne diyecek acaba? Hayırdır? Mal.
Mal.
Ne yazacak acaba? Çok merak ediyorum. Hadi lan. Hadi. Aha yazmış.
Aha.
YouTube. Lan yoktu yazmışım.
Yoktu.
Yok. Dur lan. Topta. Kim? Yok yok böyle yazmadım. Hangi kanalı seviyorsun? YouTube'dan hangi kanalı seviyorsun? Ne diyecek acaba? Brother T V. O ne lan? <laughs>
Brother T V.
O ne lan yazdım. O ne lan? O ne? Sen niye bana Brother T V diyor?
Ö, ö ne lan de yazmış.
Hadi bakalım ne diyecek, çok merak ediyorum. O ne lan? Salak.
Allah.
Bakalım ne diyecek, ne diyecek. Çok yakışıklı güneşli günler. <laughs> Çok yakında güneşli günler demiş, Allah Allah. Deli midir nedir? Deli midir nedir ya? Hmm. N D N G Eren Trollü'yü tanıyor musun?
Evet, iyi ve çok yakışıklı, en iyi YouTuber.
Evet.
YouTuber demiş. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ne demek sevgilim demiş.
Ne demek?
Allah Allah. Sen kimsin? Sen kimsin demiş. Dur ya. Sen kimsin? Senin kim olma, olmamı isterdin bebeğim?
Bebeğim.
Mal. <laughs> Ay demiş.
Ay. Evet mal.
La böyle konuş üzülüyor mi ya?
Üzülüyorum. Üzülüyorum ha.
Üzül lan. Ben gidiyorum. <laughs> Üzül lan. Uzan lan demiş. <laughs> Allah'ım ya.
Uzun. Uzun lan.
Uzun, uzun lan ben gidiyorum demişim.
Uzun lan.
Evet. Hadi ne cevap vereceksin? Hmm. Diye üzgün surat atmış. Kaç yaşsın? Kaç yaşındasın? Simsimi on altı sen. Eşek.
Bu eşek.
Bu eşek dedim. Ama yanlış yazdım. Eşek olacaktım. Hadi hadi hadi. Merhaba ben X anim mi dedim mi?
X arayayım. O da lan.
Ne lan? Hehehe.
Gülme. Gülme üzülüyorum.
Duydum seni, üzdün beni.
Uzdun beni.
Duydum seni, üzdün beni. Hayır <laughs> demiş.
Hayır.
<laughs> Salak mıdır nedir? Bu çok arkadaş canlısı bir robot. Değil mi Eray?
Evet.
Evet. Şimdi biz ne yapacağız? Ne yazalım ona ya? Hmm.
Top kafa.
Yemek yer misin? Dur. Diyeceğim.
No.
Ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. Evet demiş. N D G Enes Batur'u tanıyor musun?
Enes Batur'u tanıyor musun?
Evet.
Nasıl bir ay biri nasıl biri? Tek kelimeyle kardeşin arasında bir tane can tanesi. <laughs> Neydi? N G Eren Tiroğlu'yu tanıyor mu? Musun? Mustafa. <laughs> Çıkın çıkın. O benim diyeyim. Ne diyecek acaba? Abau yazmış. <laughs>
<laughs>
Ee,
Evet doğru duydun. O benim.
kaç abonesi var? Hadi bakalım. Kaç abonesi var? Arnavut yeri demesin. Evet, onu çok seviyorum. İdolüm demiş. Şerefsiz.
İdolüm. Aboneyi mi çok seviyor?
Rastgele yazdım. Hayır. Ona cümle öğretmek istemiyorum. Ona tükürmeyi öğreteceğim. <laughs> Sensin mal. Selam <laughs> demiş.
<laughs> Selam.
Allah'ım ya.
Bu deliymiş.
Bay bay. Gideceğim ben hadi. Hadi oğlum ya. Gitme.
Gitme.
Hmm. Evin var mı?
Ve
üç kilo bir milyon.
üç kilo bir milyon.
<laughs> Allah'ım ya. Hmm. Ne yazsam ne yazsam. Dur. Cinsiyetin ne? Çok merak ediyorum bak. Bülent Ersoy.
<laughs> Murat Ersoy.
<laughs> Çok komikti ya. Hmm, ne yazsam belki?
Sen nesin?
Canavarım.
Hiç.
Yani insanmış.
O zaman cinsin sen. Çinsin dedim ya.
Çinsin.
O zaman
Çinsin.
cin.
Çin.
Ya Çin değil oğlum ya. Mal bu. Mal bu şey ya. Cin. Sin sen. O zaman cinsin sen dedim. Allah bilir demiş.
Allah bilir. Ama
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ve şey, bu videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın. Kanal, diğer kanal videolarımı da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.